Aferin Esma. Ben burada bayağı bir enerji topladım ha.
Tamam.
Bundan sonra şey olsun. Enerji toplamak görevi bende. Saklanıp bizi garantiye alma görevi de sende olsun. Mesela ben öldüm mü sen varsın. Anladın mı?
Ya şurada var yani.
Burada burada. Geldiler. Oo, tankı var. Şu tanka bir hasar vereyim.
Ben öldürdüm birini.
Aferin. Bitti o, bitti. Vur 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 hadi.
Ya kaçıyor hadi.
Hadi vur. Bitti bitti, kesin bitti.
Heh.
Ben öldürdüm.
Ben çok iyi öldürdüm.
Elimize sağlık. Afiyet olsun diyor Esma. <laughs> Ben diyorum ha, elimize sağlık, o da diyor afiyet olsun. Biz böyle biraz şakacıyız. Esma tike veriyorum, inşallah 7 seviye olur ya. Bir özel gücü gelsin.
Ver bakalım. Ben de şunu.
Bayağı bir de olacak şimdi. Evet, hemen yükseltmeye başlayalım. Paramız da var. Evet, 1 2 3. Ne oldu? Ay 6 seviye oldu. 7 seviye için daha var. Neyse güzel. Tikimiz en azından 6 seviye oldu.
4.
Aa pardon 7 olmuş. Aa aksesuarı gelmiş. Yedek mayın tik yakındaki düşmanları hızlıca uzaklaşır ve yere bir mayın bırakır. Maç başına kullan. Güzelmiş, tamam. Savaş kutusundan filan çıkar. İnşallah. Hadi başlat. Ben de dedim açılmadı diye üzüldüm. Neyse aksesuar açılmış yani. Bu tarzda Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. 15 like ya da 20 like falan geçerse ikinci bölümü çekeceğiz. Çekerken biz çok eğleniyoruz. Onun için gelse de gelmese de çekeceğiz. Ama siz like atın. Like güzel bir şey. Like'ları çok severim. Aramız iyidir like'larla. Esma ben aldım enerjileri. Ben o boğuyu öldürdüm mü? Yoksa kaçtı mı?
Öldürmedim.
Esma çok da şey yapma, yakınlaşma. Evet öldü. Esma ölüyor. Evet öldü, gel. Allah.
Arkadaşı doğdu.
Yapma be. Oha Esma öldüm, kaç. Kaç kaç kaç. Direkt aşağı. Of neyse Esma garanticimiz zaten. Bizi garantiye alıyor. Çok da abartmadan kaç Esma. Hesaplaşmaya kaldın, sakin ol. Adamlar uzak mesafe, onları çimenliğin arkasından vurmam lazım. Mesela önümde cover var ya, şunun atış mesafesi yukarıdan mesela. Şu şekilde vurmam lazım. Gördüm. Oo çok zor. Adamların karakterine bak. Esma kaç kaç.
Öldürdüm onu.
Aa öldürdün mü? Bas o zaman. Aa ben de öldüm. Koş koş koş. Ya sakin ol, sakin ol. O gelecek, sen oradan bas. Bas bir daha. Aferin lan. Yemin ediyorum yargı dağıtıyoruz ya.
Bu çok iyiymiş. Bu karakteri hep kullanacağım artık.
Evet o karakteri Esma iyi kullanıyor artık.
Aa, bir ödül geldi. 50 liram geldi.
4229 kupam var. Esma'ya 50 TL gelmiş. Bana 200 TL gelecek. 4300 kupada, 5000 kupada mega kutu kesin bir şey çıkacak. Yani şu an Brawl Pass'ten baya mega kutu geldi. Bak 1, 2, 3 tanesinden de bir şey çıkmadı bu son. Aa, bunda bence şey çıkmıştı. Ne çıkmıştı? Bir şey çıkmadı ki. Bir dakika. Bana mega kutudan hiçbir şey çıkmıyor ki normalde. Poco çıktı bir ara mega kutudan.
Bana bu çıktı. Bu itfaiyeci.
Bak bana mega kutudan bu Darley çıktı. Frank çıktı. Bir de şu Poco. Başka bir şey yok yani. Millete Edgar geliyor.
Bana bu çıktı.
Kuzenim Merve'ye ücretsiz Edgar gelmiş dükkanda ilk girdiği zamanlar.
Arkadaşlar.
Söyle Ali.
Bir daha bir nereye girdiysen oraya girer misin? Bak bu kadar taş toplarsan bu ikisi geliyor sana.
Evet Ali, boş ver onları. Başlat Esma.
Evet arkadaşlar, umarım eğleniyorsunuzdur. Evet Esma, şunu patlattım biraz. Sen onu al, ben buna gidiyorum. Bas buna sen. Bo var.
Boyu ben öldürürüm, ben o sopalıyorum.
Bekle, sakin ol. Sen ne yap biliyor musun? Şimdi sen duvarın arkasından da işletebiliyorsun ya.
Hı.
Mesela sen orada kal. Adam benim şu an sıktığım yerde olsun. Gördün mü? Orada olsun, öyle sık. Anladın mı? Öyle o sana vuramaz ama sen ona vurabilirsin o manada. Anladın mı?
Anladım anladım.
Kafamı yolladım ben adamlara.
Kafan yok artık.
Kellemi yolluyorum adamlara. O gelemez. Esma gel bas buna.
Tamam.
Aha öldü, tamam. Takımı var herhalde. O Bo onun takımında. Şu sandığı al, ateş ettiğim. Bo burada.
Adam orada.
Al sen çabuk gel. Bo bir tane daha burada. Her yerde Bo var. Esma hafiften kaç. Özel gücümü saklıyorum şimdilik. Hesaplaşmaya saklayacağım galiba. Ya şuradan kullanayım hemen. Gelmesinler. Esma, Esma. Şuradan birkaç orayı kapattım, gelemez. Bekle, sakin ol. 4 takım kaldı. O Bibi midir? Bili midir? Bili bili midir? Benim telefonun ekranı kırık, ondan tam gözükmüyor yazılar. Bibi de herhalde güzel öldürdü.
Şunu öldüreceğim. Poco benim yerime öldürdü. <laughs>
Oha, tik geldi.
Nereden geldi?
Vur vur Esma. Özel gücümü bırakamadım ya.
Ya öldüm.
Tam bıraksaydım sana yardımcı olurdu. Poco'nun canı azalırdı. 10.000 canı vardı Poco'nun. Yapacak bir şey yok. Enerji çok iyi toplamış. Ya bir dakika, benim yıldız puanına ihtiyacım var. 15 rütbe, 9 rütbe. Ha, şu Shelly ile oynayayım, bir kupa kasmam lazım biraz. Maksat bir 100 tane falan yıldız puanı gelsin. Her 5 rütbede bir yıldız puanı veriyor. Zaten biliyorsunuz.
Onları ben öldüreceğim.
Hehe. Gel sandıklara gel. Shelly'nin yakından iyi hasar varmış. Ben bilmiyordum bu kadar olduğunu. Shelly burada var.
Ben onu öldürdüm Poco'yu.
Aferin. Gel burada da var. Shelly var. Aynı yerde durma. Vur, tamam. Çok iyi.
Evet, 4 enerjimiz var şu anlık. Hesaplaşma mı? Çok erken. Bul burada. Bizi arıyorlar ha, dikkat et. Gördüler. Hızlı hızlı enerjiyi aldık. Gel. Hala görmediler mi lan bizi? Manyaklar. Esma, aynı anda dalmamız lazım.
İnternetlere bakıyorum.
Özel gücün de var, tamam mı?
Ay yanlışlıkla kullandım.
Bas bas, bir şey olmaz.
Ha, öldürdüm onu.
Ben öldürürüm lan.
Ben.
Bas. Oğlum bak. Sen o mesaj görmüyor musun?
Tamam da.
Orada şey. Bak öldürme mesajı, ben öldürdüm.
Tamam da ben onu azalttım.
Sonuçta ben öldürdüm Esma. Esma diyor ben canını azalttım.
Ama ben azaltmasam öldüremez.
Başlat başlat, şu Shelly'den bir 10 rütbe yapayım bunu. Shelly'yi çok oynamıyorum. Nasıl 9 rütbe olmuş onu da bilmiyorum. Herhalde görevlerde yapıyordum ya. Hani görev var. Shelly ile oyna 3 maç kazan filan.
Bu karakter çok güzelmiş, bu inşaatçı gibi kız. Adına birazdan bakacağım.
Bir dakika şeye bakayım. Kaç dakikadır video çekiyoruz. 10 dakika. Esma koru beni.
Koruyorum seni.
Tamam. 10 dakika oldu, bu son maçımız olsun. Esma sakin ol, hiç gitme. Zaten benim karakterim iyi değil şu an. Şu kafaları patlatmayı çok seviyorum. İnsanın kafasını patlatıyorum, düşünün yani. Öyle bir psikopatım ben. Dynamike var, gel.
Ya hadi ben birilerini öldürmek istiyorum.
İnsanın karakteri güzel olunca birilerini öldürmek istiyor tabi. Kimse yok mu lan burada? Az önce Shelly yok muydu?
Ya gel gidelim işte. Bak burada inşaatçı var.
Oo ya bu kız, o sakız çiğneyen kız bana da gelsin ya. Bir vuruyor adamın 2000 canını resmen azaltıyor. Bir de adamı oradan oraya savuruyor. Yani tam doğru mu söylediklerimi bilmiyorum ama.
Ay öldüm.
Bu inşaatçı ne yapıyor lan?
Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Dönüyor dönüyor dönüyor.
Kaç kaç geliyorum ben. Saklan orada.
Ya orada şey beton kıran kızın canı çok azdı, vurabilirdim ama yanında Edgar arkadaşı dolu, o geliyor. Gelme lan.
Gel, daha güzel.
Gel Esma gel. 4 takım kaldı, buna da bulaşma. Hala eksi yiyebiliriz.
Ben bunu öldürürüm.
Öldürürsün öldürürsün ama o sana bir vurdu mu gidersin zaten.
Biliyorum, vurmaya zaman bırakmadı.
Arkadaşım mal. Sana söyleyeyim, arkadaşı gidiyor şeye. <laughs> Zehirli buluta. Aa sen öldürdün Esma.
Kime?
Ölüm mesajını sana verdi.
Ben kimseyi öldürmedim ki.
Biliyorum biliyorum. O kendi gaz bulutuna gitti. Ölüm mesajını sana verdi.
He.
Tamam bas şimdi. Zaten öleceğiz biliyoruz. Adamların karakteri güçlü.
Öldüm ben. <laughs>
Öldün mü? 74 canı kaldı Allah'ım ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar, bu oyunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Neyse ya bir el daha atalım. 10 dakika az benim için.
Abi.
O zaman dur savaşçımı seçeyim.
Hadi bir dakika.
12 dakika. Bir maç daha atarsak yeter. Evet, bu son maçımız. Esma hemen o enerjiyi al.
Tamam, sen başka bir taneye git.
Gidiyorum zaten. Ayrılalım, çok enerji alalım. Bu sefer de riske giriyoruz. Evet, bo geldi. Öldüm, kesin öldüm ya.
Ben enerji aldım.
Benim telefon çok kasıyor şu anda. Gelmesin oradan kimse.
Ben bunları öldürmem lazım.
Hey, ben öldüm.
Ay ben öldürdüm.
Bulaşma kimseye. Şu anlık kimseye bulaşma, gelmesin kimse. Hayır hayır hayır, gelme lan, gelme. Hii, şerefsiz ya.
Ay balon attım.
Eso ben buna giriyorum. Bo oğlu bo. Bayağı bir canını azalttım. Vur ona bir daha, aferin. Bo'nun burada bombaları var, dikkat et.
Ay ben ölüyorum lütfen. Herkes üstüme geliyor. Heh.
Üstüme üstüme geliyorlar. Sesim çok kötü biliyorum. Neyse, boş verin bu konuları. Rosa var orada, dikkat et. Hala eksi yiyebiliriz. Bu oyunun ne yapacağı belli olmuyor.
Bu haritayı yapan kişinin adı E. Ya adının içinde E olabilir. Çünkü her zaman E harfi görüyorum.
Esma dikkat et. Burada özel güçlüler var.
Tamam.
Özel güçlüler. <laughs> Bas bas bas, canları az. Esma bas.
Dur dur dur. Geliyorum.
Bak bak, birini öldürdüm. Lan öl öl. Birini daha öldürdüm. Bir takım bitti. Shelly ile bunları yapmam imkansız yani.
Ben ölüyorum. Öldüm.
Nasıl yaptım bilmiyorum.
Öldüm öldüm, kaç.
Oha oha. Gelme abi abi. Abi lütfen abi.
Oradan kaç işte.
Abi lütfen abi.
Sıkıştırıyorlar seni. Oradan kaçacağım.
Esma beni kimse sıkıştıramaz. Ben kendi kendime sıkıştırırım ancak.
Öldün. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 100 tane yıldız puanı geldi. Her 5 rütbede bir oyuncumuzun sayesinde, yani karakterimizin sayesinde yıldız puanı geliyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar diyeceğim de Hüseyin kim lan?
Evet, bana da geldi.
He, klana gelmiş. Yani kulübe. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarzda Brawl Stars videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı <laughs> çok pardon. Abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bay bay.
Bye.